Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu videomuzda rekor kıranlar etkinliğine gelebilecek tüm oyunculara tahminlerine ve belki de sızıntılarına bakacağız ve efsane oyuncular gelecek gibi görünüyor bu efsane etkinliğe diyebiliriz şimdiden ve tabii ki birazdan yapacaklarımız için like, yorum, hype'lar hepinizden bu videomuza bekliyoruz ve bunlar yapıldıysa hazır mıyız? Hazırız diyoruz ve o zaman haydi başlayalım. Evet, nasılsın ben?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz. Yeni video. Şimdi ilk olarak günlüklere gelelim.
Geldik.
Oradan bugün bugün sorusunun cevabını göstereyim.
Günlüklere tıklayalım.
İlk videonun onun yorumlarına yazdık. Burada gösteriyoruz. Bugünkü sorunun cevabı Weghorst ve bugün de oynadığımız maçtan sonra yüz parça ödülümüzü de alıyoruz.
Evet.
Artık sonuna geldik. Bugün beşinci gün. Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma. Düzenli oynarsanız Cuma haftaya Cuma, bu önümüzdeki Cuma günü burası bitmiş olacağız. Buradaki bütün ödülleri almış olacağız. Ve tabii ki de bugün de hiç parça harcamadıysanız eğer R kartta bedava oluyor.
Aynen.
Bedava alabiliyorsunuz istiyorsanız R kartı hiç parça harcamadıysanız. Van Dijk için de sadece bir, bir paket açsanız yeterli. Ona da bir, bir pakete falan yetecek kadar parçanız oluyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi mağazamıza gelelim. üç binlik paketimizi açalım gelsin. Nerede üç bin? Burada. Hangi hesaptayız şu an? Enez Aga'dayız. Var mı bir şey? Yok.
Yok.
Geliyoruz. Nereye gidiyoruz? İspanya M O Koke.
Toper yok. Koke geliyor. yüz on bir miydi bu?
on iki mi? on birmiş.
on bir. yüz on bir Koke.
Evet. yüz on bir Koke'yi buradan çıkarmış olduk. Şimdi Emrah'a geldik. Pogba hesabını açalım oradan. Şimdi geliyoruz nereye? Öne çıkana ve buradan da üç binlik paketimize geliyoruz. Ne var burada yeni paket? Özel teklifler var. Bu sınır deste ultra var.
yüz on iki yeni geldi galiba yine.
Hı?
yüz on iki yeni geldi sağ üstte galiba.
Hı hı. Bu şeyi getirmiyorlar. Aynı anda bak tutmuyorlar. Önceden aynı anda hem bunu tutuyorlardı. Hem bunun on beş bin hem de yirmi iki bin beş yüz tutuyorlardı.
Evet.
Şimdi kaç günden beri üçü aynı anda olmuyor. Bir tanesi eksik oluyor.
Yok.
Onu öyle yapıyor. Niye artık öyle yapıyor bilmiyorum. Şimdi geldik üç binliğimize.
Hadi artık.
Var mı ilerleme? Yok.
Yine yok. Israrla vermiyor. Yeni bir oyuncu yok.
Evet.
Gerçekten
Geldik bakalım, yola gidiyor muyuz?
hep aynı paket açıyoruz yani.
Ona da yola gidiyoruz.
Hangi yüz on geliyor? yüz on bir mi yoksa? Oo, işte bu. İşte bu.
Koke dağıtma saatinde paket açıyoruz herhalde.
Galiba evet, şu an bu dakikada Koke oyunu dağıtıyor.
Evet.
Şimdi devam ediyoruz, buna göreceğiz. Hazır mıyız?
Pogba hesabına geldik.
Şimdi buradan da tıklıyoruz ve
Burada arma ilerlemesi yok. O, göremeyiz.
her şey çıkıyor şimdi burada. Bunun güzelliği o bu hesabın.
Arma hesabı bittiği için bir yola gidersek bir güzel heyecan olur derken yüz dokuz sol gelmiş oldu.
Evet. O heyecan bile yok.
Şimdi ne yapıyoruz biliyor musun?
Ne yapıyoruz?
İlk olarak aktivitelere geliyoruz.
Geldik.
Aktivitelerden de girişe geliyoruz ve gördüğünüz gibi bu hafta Perşembe neyimiz var? Rekor kıranlar, rekortmenler etkinliğimiz Perşembe günü geliyor.
Yepyeni bir etkinliğimiz var.
Geri sayım ödülleri başladı. Bugün iki yüz bin coins vardı. Hani öyle özel fazladan geri sayım ödülleri koymamışlar. Aynı geçen hafta Hollanda'da yaptıkları gibi. Bu etkinliğimiz Perşembe geliyor. Şimdi şöyle bir olay var. Bu etkinliğin canlı yayını ile ilgili şu an hiçbir bilgi yok.
Sıfır.
Normalde salı yapıyorlar yayını. Salı akşam ama ne yayına dair hani önceden YouTube ekliyor ya hatırlatıcıda ön izleme erkenden ekliyor ya, öyle bir şey yok. Muhtemelen yapmazlar. Sebebi de şudur. Şimdi haftaya ana etkinliğimiz geliyor ya, bu Premier Festive Fixture mü artık nasıl olacaksa adı. Onun canlı yayın olacak ya, herhalde iki hafta arka arkaya art, şey, yayın yapmaya üşendikleri için ondan dolayı bu hafta bu etkinliğe yayın yapmıyormuş gibi gözüküyor şu an için. Ama yine de belli olmaz, bir bakmışız. Yapıyor da olabilirler ama şu an için gözüken yok.
Zor ya.
Çünkü yapacakları zaman erkenden Perşembe gününden Cuma gününden oraya hatırlatıcılı oraya ekliyor.
Evet. Niye geç kalsınlar?
Onu niye yapacak olsa şu ana kadar niye yapmasınlar deriz. Etkinliğimiz şimdi geliyor. Etkinlikle ilgili birkaç tane önemli bilgimiz var. Onlara geçelim. Şimdi ilk olarak zaten bunu size daha önce göstermiştik. Record Breakers Supporting yazdığı bir tweet. on bir Aralık'ta geliyor. Fişler ve parçalar olacakmış. Fişler, e, coins, cevher, derece fişi ve parçalarla takas edilebilir diyor. Ve diyor ki e, belki de bin gol atmanız gerekebilir diyor.
Yani aslında bir önemli aşama mı deriz bunlara?
Önemli aşama ödülü olabilir o bin gol atmayla ilgili. Çünkü rekortmenlerle ilgili, ilgili olduğu için etkinliğin öyle bir şey olabilir.
Mesela bu görevi görünce aklıma hep benim şey gelmişti. Bu hatırlıyorsun değil mi? Delaney falan.
Evet.
Ee, kış etkinliğinde özel kartlar.
Evet. E, animasyon, özel animasyon.
O kadar güzel görünüyordu ki onlar. Bir tane kış etkinliği iki bin yirmi mi, yirmi bir mi, yirmi iki mi?
yirmi, yirmi bir, yirmi iki olamaz.
Hangi yıl? yirmi üç mü?
Maksimum on dokuz ya da yirmidir.
on dokuz mu? Oralarda bir yerde işte. Ve inanılmazdı.
Ya on dokuz ya iki bin yirmiye girerken ya da iki bin yirmi bire girerkendir.
üç tane vardı galiba farklı kart. Çok güzel şekilliydi böyle. Onlar için görevler uğraşıyorduk. Ama şimdi bakalım burada da göreceğiz gibi. Ama kaç tane ve ne? Karşılığında ne alacağız? Onu da göreceğiz.
Yani şu an için bu etkinlikle alakalı bildiklerimiz bunlar ve başka hiçbir tweet de atmadılar.
Şu an için yok. Evet.
Etkinliğin nasıl olacağıyla ilgili. Şimdi geldik tweet'e ve burada görüyorsunuz. Rekortmenler, rekor kıranlar etkinliğin nasıl olacaksa onun oyuncu tahminlerini görüyorsunuz. Burada Alonso yapmış Madridista ile beraber.
İşte tabii ki Madrid'de işin içinde olunca biraz ilginçlikler oluyor.
Evet.
Bildiğiniz gibi.
Ve burada görüyoruz.
Çok şaşırdık görünce.
Ne görüyoruz? İmzalı oyuncuları Görüyoruz.
Devam mı ediyor imzalı olayı ve ekranda görüyorsunuz Record Breakers böyle bir tasarım yapmışlar. Resmi mi? Yani bakınca olabilir, belli değil. Şu an arka tarafta düz halini görüyoruz yazının. Hani kart tasarımı hepsi harika görünüyor. İmzalı eğer aynı bu tarz olursa yani inanılmaz. Gerçekten şuraya bak.
İşin içinde Madrid'de olduğu için
İşte o yüzden biraz gerçekçi görünüyor bunlar.
gelme ihtimali var.
Ki zaten rekor kıranlar etkinliğinde bu iki adamın kesinlikle olması gerekiyor. Bir önceki etkinlikte bu adamlar zaten yoktu. Bu adamların gelmesi gerekiyor.
Premier Lig etkinliğine de Messi gelemez zaten.
Yani.
Mantıken Premier Lig etkinliğine gidip hani Ronaldo'yu getirirsin bir şekilde ama Messi gelemez.
Aynen. Ama yani özellikle şu imzalar var ya, bu iki adam imzaları. Yani kaç para olursa olsun millet bunları almak için çıldırır yani. Öyle bir seviye. Harika görünüyor. Umarız gelirler. İkisi de böyle bu şekilde. Çok da güzel olur. Gerçekten çok sevindirici bir olay. İnşallah gelir diyoruz şimdiden. Daha sonra bak yine imzalar devam ediyor. Neuer'in getirmiş. Lewandowski'nin getirmiş. Bu ilk sayfada böyle. Devamında Rudiger'imiz var. Sonra Hernandez, Hakan, Ederson. Bu Ederson fotoğrafı son konsola gelen kartın değil mi fotoğrafı sanki? Aynı o galiba.
O kart. Orada da Jogo Bonito geldi.
Aynen. Inaki'yi görüyoruz yüz on dört. Ardından Mane, El Kaabi ve Ward-Prowse. Bunları gördüğünüz gibi rekor kıranlar. Futbolda illa bir şeyleri vardır bu adamların. Onlara göre eklemişlerdir.
Mane hat-trick, Premier Lig tarihinin en hızlı hat-trick'i.
Evet, o ta yılların olayı o.
Southampton'dayken daha.
Fena bir olaydı. O da bu şekilde. Ederson hatta o uzun şey bir olabilir ha. Attığı şey vardı ya.
Ne olabilir?
Rekor, hatta şey girmişti o rekor şey kitaplarına.
Guinness Rekorlar kitabına.
Sonrasında müthiş bir olay. Yani ilk sayfamız harika görünüyor ama bitmedi. İkinci sayfada imzaları yine devam ettirmiş. Haaland'ı, De Bruyne'u ve Palmer'ı görüyoruz.
Haaland da şey olabilir. Premier Lig tarihinde yüz gole en erken ulaşan oyuncu olabilir.
Çok rahat. Zaten Haaland'ın dolu rekoru var yani ve en iyisi de o şu anda. De Bruyne'u görüyoruz. O da inanılmaz görünüyor. Ardından Palmer. Yani bu adamın rekorları var zaten. Hepsinde gelebileceği yüksek ihtimal. Pedri'yi görüyoruz. Ardından Arnold'u görüyoruz. Devam ettik. Burada Leao var. Diaz var. Martinez var. Lamine Yamal var.
Yamal'ın da şeyle ilgili bir rekoru olabilir. En genç gol atan, en genç forma giyen oyuncu ile ilgili bir rekoru vardır bir şeyin.
Aynen. Mantıklı. Grimaldo'yu görüyoruz. Bruno'yu görüyoruz ve Kubo'yu görüyoruz. Yani zaten olması gereken bu. Çünkü sonuçta rekor kıran oyuncular genelde yüksek profilli oluyor ve o yüzden tam etkinliğe yakışacak oyuncular ekranda gördüklerimiz. Harbiden inşallah bu tarz kalite üstü, hani harbiden üst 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 seviye oyuncuların geleceği bir etkinlik yaparlar. Müthiş duruyor çünkü.
Göreceğiz. İşte bilgi yok.
Yani ikon da bu arada hiç görmedik şu an fark ettiyseniz.
Bu kadar şu an.
Yoksa çok arka arkaya ikon geldi diye bir önceki etkinlikte buna getirmeyecekler mi?
Kaç etkinlikten beri hep ikon var zaten.
Hani ikondan başka kart gelmiyor oyuna zaten.
Galeride hep ikon var.
Evet.
Baş düşün.
Yok, başka oyuncu yok.
Kaptanlarda vardı hep ikon. Yok neydi, Oliver Kahn, Oliver Kahn. Ondan sonra yıl dönümünde hep ikon.
Bundan önceki Futverse'de ikon. Futverse'de yüz on üç bir Davis vardı, bir Kvara.
Ve çoğu da aynı ikon dönüyor ha.
Bu etkinlikte de hala ikon.
Hep aynı ikonlar dönüyor genelde de.
E zaten o işte olay o zaten. yüz beş, yüzden fazla ne, yüzden fazla ikon hero var.
Evet, yüzden fazla artık. Direkt yüzden fazla. Aynen.
yirmi tane otuz tane adam dönüp dönüp duruyor.
Son bu artışla beraber yüz on da geçmiş olabilir.
Mesela Francescoli niye düzgün gelmiyor?
Mesela niye o, mesela o adamın şeyi ne?
Mesela Alan Shearer'ın ne eksiği var mesela?
Heh. Niye o adamlar gelemiyor?
Mesela Alan Shearer'ın ne eksiği var?
Harbiden öyle yani. Ve şimdi baktığımızda gerçekten umarız şimdi yan etkinlik olduğunu biliyoruz. Tamam ama kesinlikle böyle bir coşturucu, bu etkinliğe yakışır bir şekilde, ismine yakışır bir şekilde bu iki adamın gelmesini istiyoruz. Umarız gelir. Diyeceğimiz en önemli şey bu. Onun dışında oyuncular çok kaliteli. Aklınıza gelebilecek, aklınızda bu adam şu rekoru kırmıştı dediğiniz ve gelmesini istediğiniz oyuncular varsa onları da yorumlara yazın ama en çok heyecanlandığınız oyuncu şu an kim? Eğer böyle gelirse. Tekrardan söyleyeyim, bunlar tahmin. Kesin değil. Ama zaten bir iki gün içinde kimler gelecek hafiften onları göreceğiz. Paylaşacaklar tweetlerle beraber. Ki inşallah tweet de paylaşırlar. O da belli değil bak. <laughs> Tweet de gelir inşallah.
Belli olmaz. Bir şey, bir şey diyemem.
Bakalım. Onun dışında başka bir şey yok. Şu an için bilgimiz az. O biraz şaşırtıcı. Çünkü oyuna gelecek zaten. Normalde bir şey gelirken her şey belli olur. Hani Saporita bırakın, Madrid'de de bir şeyler yazar. Ama o da bir şey yazmadı. O ilginç. O yüzden biraz bu bir etkinlikte bir eksikler var. Böyle bir bilgi eksikliği var.
Belki bilgi bu kadar sadece.
İşte o da olabilir. Başka hiçbir şey de olmayabilir.
E, ne olur? Ana bölüm olur.
Hani iki bölüm böyle.
Bilmem ne olur.
İki bölüm bile olabilir sadece.
Galeri ana, ana bölüm şey, e, ödüller bölümü galeri yapabilir.
Parça. Aynen. Aynen bu kadar bir olabilir yani. Umarız güzel olur.
Belli olmaz hocam bundan işi.
İnşallah dediğimiz gibi ikon olmayan yüz on beş genler görürüz. Artık biraz e, zaten Premier Lig'de de daha çok normal oyuncu görürüz diye umuyoruz. Bakalım nasıl olacak göreceğiz.
Premier Lig ikonları zaten geldi ki zaten.
Doğru.
Liverpool etkinliğine geldi.
İşte bak mesela Shearer dedin ya, bu etkinliğe gelir mesela.
Evet. Premier Lig'e mi?
Aynen mesela yakışabilir.
Shearer Premier Lig'in en çok gol atan oyuncularından birisi.
Aynen mesela.
Ha, Shearer baktığı zaman oyunda şimdi nasıl diyeyim? Kullanmaz çoğu kişi alıp ama tarihin en iyi golcülerinden birisi.
Ama adam çok değerli bir adam. Çok değerli bir adam mesela.
Mesela şöyle söyleyeyim sana. Shearer da Newcastle United'da oynadı. Ginola da Newcastle United'da oynadı. Shearer Ginola'dan belki gerçekte beş on kat iyi topçudur.
Evet.
Ama oyunda baktığı zaman Ginola Shearer'dan on kat iyi.
İşte özellikleri daha iyi diye o adam çok daha iyi mesela. Hani baktığımızda olay bu. Ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl bir etkinlik olacak? Record Breakers etkinliği.
İşte bu E A'in bu yaptığı olay hem konsolda hem burada bu ikonları adamlar mesela atıyorum meta olunca, güzel kartı olunca insanın kafasında aa bu iyi topçudur algısı oluşuyor ya.
İşte algı öyle, algıyı iyi oluşturuyor aslında.
O oluşuyor tabii. Çünkü şimdi bu top oynayanlar şey ben ama ben mesela kaç yaşındayım?
Sen bilmiyorsun ki o adamı.
otuz yaşını geçtim. Shearer'ı ben izlemedim ki doğru düzgün.
Hani
Hatırlamıyorum ki. Şu an ikonların zaten yani çoğunu doğru düzgün hatırlayacak insanlar nasıl diyeyim? En az benim kadar yaşında.
evet.
otuz kırk yaş üstü insanlar baktığında.
Yani olayı iyi ayarlıyor tamamen, biz de böyle takılıyoruz diyebiliriz. Ya olay bu şekilde. Bilgiler böyle, tahminler böyle. Umarız güzel bir etkinlik bu şekilde paylaşmak istedik sizlerle. Çünkü Ronaldo Messi güzel bir heyecan demektir. İmzalı olursalar da nasıl olacak onu çok merak ediyoruz. Çünkü kart tasarım falan feci bir şekilde iyi duruyor. Tasarım gibi durmuyor bunların, biliyorsunuz. İkisi beraber bu işi yapınca. Bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz ve neyi?
Bir de şey, bir şey var hani bedava olur mu? Nasıl olur? Tabii şey bir şey de var. Hani bu imzalı oyuncular gelirse niye gelir? Muhteşem kutu için gelir.
E, tabii ki.
Muhteşem kutu ne?
Muhteşem para. Bayağı bir para. Hatta sayısı bile artabilir. yirmi üç falan değil, kırk elli bile olabilir yani.
Ronaldo Ronaldo etkinlik iki hafta olsa bir hafta Ronaldo'yu koyar.
Aynen.
Bir hafta Messi'yi koyar.
Yani kırk elliye bile çıkabilir o F P sayısı.
Arması gelir mi bu etkinin? Arması gelmez. Şey yapar, gider paket paketlerine koyar.
Yok. Aynen.
Ya da şey de yapabilir. Özel galeri de yapar. Alın size özel imzalı galeride mesela atıyorum normal önce bin parça sallıyorum. İmzalı iki bin gibi.
Aynen. Bakalım, bekliyoruz. Az kaldı. Artık günler var ve heyecanla bekliyoruz. Bilgin az olması aslında he- etkinliği biraz daha heyecanlı yapıyor o konuda. Çünkü daha büyük kısıtlı bilgiler var. Ama oyuncuları da görünce artık iyice heyecan seviyesi yükselecek. Ve videomuzun sonuna geliyoruz artık. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.